Virüs de kendi yaşamını sürdürebilmek için mücadele ediyor. İnsanların insan gibi, hayvanların hayvan gibi yaşamadığı sürece bu tür pandemilerin olması muhtemel. Belli bir süre sonra pandemi azalacak, sönecek fakat yeni virüslerle yenileri çıkacak. Bu yaşam tarzı devam ettiği sürece. Bir şeyle mücadele edebilmek için önce neyle karşılaştığını, nasıl bir yapıyla karşılaştığını bilmek lazım ki ona uygun olarak ondan korumak amaçlı bir ürün üretebilmemiz lazım. Genetik yapısını bilip ona göre de aşı veya ilaç üretimini o koşullarda sağlamamız lazım. Bilimin amacı insanlığa hizmet etmek, insanların daha sağlıklı, daha kaliteli yaşamasına katkıda sağlamak. Ama bu hastalığı çıkarıp bunun da aşısını, ilacını bulayım diyerekten düşünenler varsa bu da bir insanlık suçudur tabii ki. Şimdi bu salgınlar ki e, tıbbi ismi pandemi, tüm insanlığı, dünyayı ilgilendiren ilk defa olan bir şey değil. Dünya Sağlık Örgütü'nün kurulduğu günden itibaren altıncı kez pandemi ilan edildi. İlki bunun iki bin dokuz yılında ilan edilmişti. on bir yıl içerisinde bu altıncı kez ilan edilen pandemi. Bu durup dururken olan bir şey değil. Bir takım faktörler nedeniyle ortaya çıkan şeyler. Bunların da en önemlisi yaşam koşulları. Değişen koşullar ve özellikle de içinde bulunduğumuz dünya sistemi, yaşama koşulları nedeniyle oluyor. Bunlardan en önemli örnek Meksika'da yaşanmış olan domuz gribi mesela. Çok somut bir örnektir. Bunu örnek olarak verebiliriz. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Amerika'da yaklaşık bir milyon kadar domuz çiftliği var. Ve bu domuz çiftliklerinde de toplam elli üç milyon kadar domuz yaşıyor. Yani baktığımız zaman her çiftlikte elli üç adet domuz yaşamını sürdürüyor. Daha sonra tamamen ekonomik nedenlerle iki bin yedi yıllarının başlarında Amerika'daki bu domuz çiftlikleri Meksika'ya kaydırılıyor. Ucuz işçilik, daha ucuz maliyet, daha çok kar etme hırsıyla ve Meksika'nın Amerika'ya sınır olan kasabaların tamamında domuz çiftlikleri oluşturuluyor ve altmış beş bin tane çiftlik oluşuyor. Bu altmış beş bin tane çiftlikte toplam altmış beş milyon tane domuz oluyor. Önceden elli üç tane domuz bin domuza çıkıyor çiftliklerde. Dolayısıyla domuzun yaşaması için gerekli olan minimum şartlar sağlanmadığı için domuzlarda bu virüsler ortaya çıkmaya başlıyor. Daha sonra da yine iyi koşullar sağlanmadığı ve tamamen kar etme hırsıyla yapılan e, uygulamalar neticesinde domuzdan insana geçiyor. Ve önlem alınmayıp ekonomik sıkıntılarda bir araya geldiği zaman bu sefer insandan insana geçmeye başlıyor. Çünkü virüs de kendi yaşamını sürdürebilmek için mücadele ediyor. O da bir canlı ve neticede insandan insana geçmeye başlıyor ve domuz gribi H bir N bir dediğimiz pandeminin ortaya çıkmasına neden oluyor.
Burada en önemli nokta insanların insan gibi, hayvanların hayvan gibi yaşamadığı sürece bu tür pandemilerin olması muhtemel. Belli bir süre sonra pandemi azalacak, sönecek fakat yeni virüslerle yenileri çıkacak. Bu yaşam tarzı devam ettiği sürece. Şimdi insanlara deniyor ki mesela e, eve git, karantinayı, kendini karantinaya al. Şimdi düşünün ki altı kişi bir aile, bir oda, bir salon, bir evde yaşıyor. Nasıl karantinaya alacak kendini? Mümkün mü yani? Dolayısıyla yaşam koşulları iyileştirilmediği sürece bu tür olayların olması da son derece doğal. Şimdi buna ilişkin bir sürü komplo te- teorileri var. beş G'den tutun da laboratuvar koşullarında üretildiğine dair. Bilimin amacı insanlığa fayda sağlamak, insanlığa hizmet etmek amacıyla bir takım şeylerin yapılmasıdır. Ama bunu art niyetli, kötü niyetli olarak kullanılamaz mı? Tabii ki kullanılır. Hepimizin bildiği bir gerçek var. Artık dünya savaşları topla, tankla, uçakla değil, bu tür biyolojik anlamda olabileceğine dair hepimizin bilgisi var. Bu laboratuvarda üretilmiş bir virüstür denebilir mi? Şu an henüz çok erken. Bu konuda bir sürü düşünce ve görüş var. Umarım ki öyle değildir. Virüsler de canlı. Onun da bir yapısı var. Onun da yaşamını sürdürebilmesi, çoğalabilmesi lazım. Normalde hayvanlarda bu yaşamını sürdürüyor. Fakat yaşam koşulları kötüleştirildiğinde, uygun koşullar sağlanmadığında bu sefer yaşamını sürdürebilmek için, devam ettirebilmek için kendini mutasyona uğruyor. Mutasyona uğradıktan sonra insana geçebiliyor. İnsandan da normalde insana geçmemesi gerektiği halde bu sefer insandan insana geçiyor. Asıl problem de orada çıkıyor zaten ortaya. Orada da önemli olan olay şu, o da kendi yaşamını bir şekilde sürdürmek zorunda. Onu da bu zincir sayesinde sağlıyor. Bir şeyle mücadele edebilmek için önce neyle karşılaştığını, nasıl bir yapıyla karşılaştığını bilmek lazım ki ona uygun olarak ondan korumak amaçlı bir ürün üretebilmemiz lazım. Dolayısıyla e, genetik yapısını bilip ona göre de aşı veya ilaç üretimini o koşullarda sağlamamız lazım. Özellikle virüs olduğu zaman, bakteri olduğu zaman çok kolay, antibiyotikler var. Ama virüs olduğu zaman direkt e, şu ilacı al da virüsü öldürsün diye bir mantığı yok. Şu anda yapılan ya da yapılmakta olan e, virüsün insan üzerinde oluşturduğu semptomlar. Mesela ateşe neden oluyor. Ateşin düşürülmesi lazım. Daha sonra akciğerlere iniyor. Akciğerlerde pnömoni ya da infiltre olarak, yani akciğere yayılaraktan nefes darlığına neden oluyor. Ona yönelik protokoller uygulanıyor.
Dolayısıyla şu an uygulanan tedavi yöntemlerinde direkt virüsü öldürmeye yönelik tabii ki bir şey yapılamıyor. İyi gelen ilaçlar var, semptom kesici ama hiçbiri kanıtlanmış bir şey değil. Yaşlı ve kronik hastalıkların öldürülmesinin nedeni de savunma sisteminin, yani immün sisteminin zayıf olması. Yoksa elimizde bir ilaç olsa o zaman yaşlılarda da gençlerde de kullanarak tedavi edilmesi sağlanabilir. Ama öyle bir şansa sahip değiliz. Bilimin amacı insanlığa hizmet etmek, insanların daha sağlıklı, daha kaliteli yaşamasına katkıda sağlanmak. Bunu kötü niyetli, ticari kaygılarla ortaya koyup yönlendirenler de tabii ki vardır. Ama bu şu anlama gelmemelidir. Örneğin bunun aşısı bulunduğu zaman aşısı yapılarak insanlar korunmalıdır. Aşıyı üretenler, aşıyı bulanlar çok para kazanacak, aşı olmayın anlamı asla çıkarılmamalıdır. Ama bu hastalığı çıkarıp bunun da aşısını, ilacını bulayım diyerekten düşünenler varsa bu da bir insanlık suçudur tabii ki. Öyle bir şeyin düşünülmesi de mantıklı değil. Burada yaşanan bir gerçek var. Nedir? Kötü yaşam koşulları, insanın insan, hayvanın hayvan gibi yaşamadığı, yaşatılmadığı bir dünyada virüs canlılığını sürdürebilmek, yaşamını idame ettirebilmek için önce hayvandan insana, daha sonra da insandan insana geçiyor. Ve neticede bu bir gerçek. Bunu alternatif yöntemlerle ortadan kaldırmak mümkün değil. Dolayısıyla bilimin, aklın öngördüğü çerçevede hareket ederek yeni aşı ve tedavi yöntemlerini bularak ilerlemenin dışında bir yol yok tabii ki. Umre'ye gidip de hastalanan bir sürü hasta var. Veya işte Hristiyanlardan, Musevilerden, her dinden bir sürü insan var, hastalanıyor. Yani bunu bir cezalandırma yöntemi falan değil, bu bir pandemi. Bu hastalığın sebebi de insanların vahşi bir şekilde para kazanma hırsları, dünyayı yaşanmaz hale getirmeleri nedeniyle. Yani başta da söyledik, insanlar insan gibi, hayvanlar da hayvan gibi yaşamış olsa bu tür pandemileri yaşama şansımız daha az olur.